Evet, kaptan görüşlerinizi alalım. Gümüş kupayı kazandınız. Ya, bana göre hak ettiniz zaten. Playoff'taki yaptığınız mücadeleyle iyi oynadınız. Yani futbol olarak hak eden de siz oldunuz aslında. Bugün de geri düşmenize rağmen takım oyunu yine iyi sahnelediniz. Hem sert mücadele ediyorsunuz hem de ama futbol için de sert tabii ki bu bana göre. İyi mücadele ediyorsunuz hem kupayı kazandınız. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi bugün
Büyük kaptan! Büyük kaptan!
burada
Büyük kaptan! Büyük kaptan!
Bugün burada yenmek için gelmiştik zaten. Yeneceğimizi de biliyorduk. O şekilde hazırlanmıştık. 1-0 geri düşmemize rağmen yine tekrar işte yakalamayı bildik. Arkadaşlar ilk önce biraz bocaladılar. Sahaya alışamadıklarından kaynaklanıyor galiba.
Tabii bir de finalin de biraz sesi vardı, o da vardı tabii.
Evet, biraz sonradan yine Allah'ın izniyle düzelttik. Ve yine haklı bir şekilde kazandık. Bu sene gümüş kupayı aldık. Önümüzdeki hedefimiz kesinlikle altın kupa.
Yani şimdi hedefler büyüyecek tabii ki şimdi.
İnşallah altın kupayı kazanmayı çok istiyoruz. Bu sene aslında çok geç geldik. Aslında biraz daha erken gelseydik mutlaka altın kupalarda mutlaka oynardık yani, ben buna eminim yani.
İlk 7'ye girebilirdiniz, evet.
Çünkü arkadaşlarımızın hepsi orada oynayabilecek kapasitede insanlar.
Ama tabii bu ısınmak için de iyi oldu sizin için diyebiliriz.
Evet, ligi tanımak için iyi oldu.
Evet.
Dedim, geçen seferki röportajlarımda da söylemiştim zaten. Biz ilk defa halı saha ligi olarak ilk defa rakip pula girdik. Ve rakip puldan da gerçekten çok memnunuz. Sizlerden sağ olun, hepinizden. Bu işi organize edenlerden.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah önümüzdeki sene daha erken girerek ilk hedefimiz altın kupa. Bildiğim kadarıyla bugün galibiyle daha sonra Süper Kupa yapacağız diye biliyorum galiba. Kazananla inşallah. İnşallah onu almak da istiyoruz Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Şimdi kupa töreni için sizi
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Üçlü çekti tayfaya, Güneş Şahin ortaya, üçlü çekti tayfaya, Güneş Şahin ortaya. 1, 2, 3, Bakırlı! Bakırlı! Bakırlı!
Sahada ödüllerini Mehmet Araç verecek ilk olarak ödüllerinizi Türkiye Başkanı.
Başka yok, bu kadar mı ya?
Spor geliyor. Sezonun ilk Futbol Ligi'nde büyük bir başarıya imza atarak Gümüş Kupa'nın şampiyonu oldu. Ve kupa geliyor. Gümüş Kupa Bakırlı Gençlik Spor'un.
Gel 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 gel. Olga.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Yeşil siyah.
Hayır. Güzel yarıştan bir söz Hayır.
yeşil siyah hadi.
Yeşil dur. 3. Güzel yarıştan bir söz istiyorsun.
Hep beraber siz de
1, 2, 3. Güzeller içinde bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinde bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim.
Yeşil! Siyah! Yeşil! Siyah! Yeşil! Siyah! Yeşil! Siyah! Şampiyon! Şampiyon! Şampiyon!